Tamam. Evet şimdi arkadaşlar bir telefon geldi.
Senden Allah razı olsun.
Bu yani yavrumuzun arka tarafı kötü yara.
Bir telefonla geldin ya.
Şimdi ben bunu alıyorum ve de hemen kliniğe götüreceğim. Küçük de bir şey ya değil mi?
Evet abi, iki aylık falan bu.
Oy benim, oy benim, oy benim aynı Zeynep'e benziyor. Oo. Ama bu da bir süredir öyle. Tamam. Ben, ben bunu hemen alayım.
Hmm.
Kurtlamış mı?
Burayı bir temizleyelim.
Ay tipe bak. Ne yapıyorsun Zottirik? E tabi biraz korkuyor. Gelin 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 gelin. Ne yapıyorsunuz lan zottirikler? Ne yapıyorsunuz lan zottirikler? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? La bir şey yapmadım ki oğlum, manyak mısın? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben size ben mama getirdim. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Evet Yasemin'cim. Bu zottirikleri ben senin adına besliyorum. Yasemin'cim gözlerini öperim. Lan niye bağırıyorsun oğlum, manyak mısın? Bir çekilin lan. Evet. Gelin gelin lan, bırak bir oğlum bir yesinler. Şşş. Oynama oynama abisi oynama. Sen gel ben sana vereceğim. Gel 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 gelin gelin hadi. Gelin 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 gelin. Heh. Şimdi oradaki abisi onlarla oynamak için işte uğraşıyor. E Yasemin'cim bunları biz senin sayende biz besliyoruz, gözlerini öperim. Ne yapıyorsunuz lan, öteki yavrular nerede? La kızım sen niye bağırıyorsun, manyak mısın? Seni yerim, kocaman olmuşsun. Kocaman olmuşsun. Hadi bakalım bir Yasemin'e bir pati salla. Evet arkadaşlar ben besleme yapmaya geldim. Şimdi ötekilere geçeyim. Durun lan. Evet gülüm gülüm gülüm. Gelin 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 gelin. Gelin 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 ben size de vereyim gelin. Otman ne yapıyorsunuz lan? Gelin. Evet. Aps. Gelin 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 gelin. Oy ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gelin hadi. Şşt. Alo bana arkanı arkanı öyle dönme. Gelin bakalım siz de. Gelin gelin gelin. Gelin. Ne yapıyorsunuz lan? Yerim ben sizleri. Evet arkadaşlar. Bugün cumartesi. Ben daha demin ben yanlışlıkla ben, ben işte ha pazar demişim. Bugün cumartesi ha. Yerim ben sizleri. Benim koca danalarım. Ötekiler nerede? Gel. Beyefendi niye beni takip ediyorsunuz? Ha? Neden? Neden? Aha beni takip etti. Aha bu da yan önden gidiyor. Lan bir gelin. <laughs> Gelin gelin gelin. Gel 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 gel. Evet. Beslemeye geldim arkadaşlar şimdi. Bu zottirikleri besleyeceğim. Gel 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 gel. Kop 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 kop. Bak bakın.
Gel gel gel. Vallahi oraya kadar ben gelemem. Artık siz gelin, aha burada yiyin la. Hayır. Bir de ayağını istiyor. Ay. Ne oldu gülüm? Ne oldu? Gel. Gelin gelin gelin. Oo, paşalarım da gelmiş buraya, gelin. Çekil bakayım, çekil gel. Atölyeme de geldiler, gelin. Hadi bakalım gelin. Ne yapacaksınız burada? İşte gördüğünüz gibi hepimiz bir karedeyiz. Vallahi böyle şeyler çok nadir oluyor ama bakalım. Ne yapıyorsunuz da zottirikler? Şşş, ne yapıyorsunuz? Oy bacağım, balam, balam, sen zaten her zaman için hep iyisin değil mi? Keyif yerinde. Biz inşallah bir sıkıntı yoktur. Şşş, koca kafa, parka götüreyim mi lan seni? <laughs> Nah götürürsün. Terbiyesizleşme. Kamera açık. Bana. Şşş, bana arkanı dönme. Bana arkanı dönme. Tiplere bak. Şşş. Allah'ım ne kadar şapşık bir tipin var lan senin. Tip bile yok ha. Evlat olsan bak uzaktan bak sevilirsin anca. Ama yine. Hele gülüm. Benim bir tanem. Ne yapıyorsun kız? Bir de aha şuna bak. <laughs> Ama olsun. İyi ki varlar ya. Tiplere bak. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz lan zottirikler? Öpeyim bir kere. Sen ne güzelsin kız. Bakın. Gülüme bakın benim. Gülüme bakın benim. Gülüm. Al işte burada ben gülüm derken <laughs> koca kafaya bak. Her zamanki gibi yatmış. Hey yavrum hey. Gülüm. Beni seviyor mu kız? Ha? Sen beni seviyor musun sen? Ben de seni seviyorum. Bik bik bik. Fare misin sen? Kedisin. Miyav desene. Koca kafa. Pişt lan. Uyu numarası yapma oğlum. Hiç de uyumuyor. Patilerine bakın, patilerine. Seni ben çok seviyorum lan. Anam. Evet arkadaşlar, şimdi ben dün bir ilan yapmıştım. Ee, özel bir evladımız vardı on yaşında ama daha böyle şey gözüküyordu, o küçük gözüküyordu. Şimdi böyle bir e, işte getirdim ya, sizlerin destekleriyle bezler, sütler, yoğurtlar ve de erzak geldi. Erzaklar ve de yoğurtlar arkadaşlar içeride. Ee, Allah razı olsun sizlerden. Sizler sayesinde bu çocuğumuz biraz daha rahat edecek. Çok fazla yüzünü göstermek istemiyorum. Ya biliyorsunuz bu konularda çok hassasım. Bu ailemizin her zaman desteğe ihtiyacı var. Eğer sizler de bu güzel evladımıza desteklerinizi hiç esirgemezseniz çok seviniriz. Çünkü e, iyileşme olanağı yok maalesef. Ailemizin durumu da biraz kötü.
Vallahi hepiniz Allah razı olsun diyorum. Keşke burada olsanız, e, görseniz dünya güzeli bir kızımız var. Allah şifa versin. Destek olanlardan Allah razı olsun. Sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi bir ailemize daha biz geldik. Ailemize erzaklarını ya getirdik. Bu defa arkadaşlar ailemize erzaklarını rahmetli Turgut Saygın, Vasfiye Civaner ve Meliha Civaner adına arkadaşlar biz getirdik. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Sizler de bir, bir hayır duanızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Sağ olun, var olun. Afiyet bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, bu defaki erzaklarımızı rahmetli Uğur Akdağ, Sakin Akdağ ve Mevlüt Akdağ adına arkadaşlar biz veriyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Sizler de bir hayır duanızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi biz biz bu kulübeleri biz sokak canları canları için yaptık, ücretsiz. Fakat bizler işte ya şuraya kadar da bir daha bir e, tahta çakacağız daha sağlam olması için. Bak, bakın şunlara ve içeride de iş arkadaşlarım var. Bütün arkadaşlarım e, sırf sırf sokak canları daha fazla üşümesin diye işimizi, işimizi gücümüzü arkadaşlar biz bıraktık. Ücretsiz bu kulübeleri yapıyoruz, bitirmeye işte ya çalışıyoruz. Her besleme, besleme bölgesine on adet arkadaşlar işte anca yapabileceğiz. Bakın İş arkadaşlarımın da ellerine sağlık. İşte ha diyorum, bu da ustabaşımız sağ olsun. Biz çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hem kediler için hem de köpekler için. Bakın. Daha ne yapalım? Değil mi? Kendinize iyi bakın. <laughs> Götünü yerim ben seni. Benim güzel kızım. Benim bir tane. Aha burada da ko- koca kafa. Lan koca kafa. Tipe bak. Prensesim. Gülüm. Sen ne yapıyorsun benim yağmur damlam? Gı iyi misin gı? Şimdi yerim bıyığını. Sen ne yapıyorsun lan zottirik? Lan oğlum. Bir kalk la, götü göbeği bir salmışsın la. Ya ne demek rahatsız, rahatsız etme. Lan don giymemişsin sen de. Şşt, sen ne yapıyorsun lan? Artist. Sen değil oğlum. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? Gülüm. Bir tane. Sen ne yapıyorsun lan dana? Abi bir la bir kalkın la arkadaş, bu nasıl bir rahatlıktır ya? Lan ne demek ben işte uyuyacağım. Uyuma oğlum, kalk la. İki konuşak. Bir çay demlesene la oğlum. Şş. Ya ne demek kalk sen demle. Bir kere bir sen demlesen. İyi geceler arkadaşlar. Ee, saat geç oldu ve bugün benim doğum günüm. Ee, söylemekten asla <laughs> e, kaçmayacağım. kırk dört olacağım. Bayağı bir yaşlandım. Ama her yaşın kendine göre bir e, bir güzel tarafı var.
Ee, şimdiden hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Benim bu yıldan e, tek isteğim inşallah ben bu yıl evlenirim, bir ailem olur. Bunlara bir birine gelir, kardeş mi diyelim, bir torun mu gelir bakalım artık inşallah. Ee, siz, sizler gibi güzel insanlarla tanışmaktan, birlikte olmaktan çok mutluyum, çok teşekkür ediyorum. Şunlar da dahil. Evet. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun, var olun. Ee, iyi ki doğdum. <laughs> İnşallah yarın annem bu, bu defa e, doğru olarak benim doğum günümü kutlayacaktır. Kendinize iyi bakın, iyi geceler. Arkadaşlar iyi akşamlar. İşte biliyorsunuz bugün benim doğum günüm. Aslında annem bir ay öncesinden doğum günümü kutlamıştı. <laughs> İşte hatırlarsınız. Na, na, aman nasıl olsa geçen ay biz kutladık diye Allah aşkına. Bana aldıkları yaş pastayı bir bakın ya. Küçücük. Bir de mum. Bakın şu muma bir bakın. <laughs> Evde mum kalmamış, bana bunu alamışlar. <laughs> Çok seviyorum ya bunları. Vallahi öyle. Allah başımdan eksik etmesin. Baba yine ağlıyor mu?
Yok.
Yok. Aha. Yok dedi, ağlamaya başlıyor şimdi yine. <laughs> Pastayı keseceğiz yine. Arkadaşlar ya bugün herkes, birçok kişi benim doğum günümü kutlamış. Ama herkese ya cevap veremedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ana nereye kaçtın kız? İşte hepinizi çok seviyorum. Buyurun buyurun.
Pasta küçük, mum büyük.
<laughs> Bak ağlıyor. Ben ne dedim? Oy babam. Yerim ben seni. Allah seni başımıza eksik etmesin. Allah Allah anamızı babamızı başımıza eksik etmesin arkadaşlar.
Allah seni eksik etmesin.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Ne yapıyoruz da zotrikler? Benim danalar. Zeyna ile Herkül. Bunlar vallahi böyle her zaman için bak hemen kırılıyor. Hemen kırılıyor. Hemen kırılıyor. Beni seviyor mu gı? Beni seviyor mu gı? Şuna bak. Bit. Ağzını kapat esnerken. Sen kro musun? <laughs> Manyak. Bak orada koca kafaya zıplayacak da. Gülüm. Ya ne varsa ya sende var gı. Ne varsa ya kız evlat da var ha. Değil mi gülüm? Öpeyim mi? Öpeyim hadi. Gur sesine bak. Beni seviyor mu gı? Hı? Ben seviyorum seni gülüm. Oy gurlayışa bak.